HAKAN YURDAKUL, Ordu Madeni Eşya Sanatkarlar Odası Başkanı. Öncelikle bu duyarlılığınız için teşekkür ediyorum. Bu esnafımızın kanayan yarasının sadece ufak bir parçası. Malumunuz e, ekonomik krizdeyiz. Vatanımız için her şeyimizi vermeye hazırız zaten. Ve bunda da öncülük yapanların en başında esnaflar geliyor. Ama sadece sesimiz çıkmadığı için, sesimizi duyuramadığımız için bizim herhangi bir sivil toplum örgütlerinin başı konfederasyonumuzun sesinin çıkmadığı için tam net kendimizi ifade edemiyoruz. Bu ekonomik krizden dolayı oluşan e, devlet politikasında ilk başta esnafın üstüne geliniyor. Bunu da esnaf kaldıramıyor. Bunlardan bir tanesi az önce bahsetmiş olduğunuz kredi. Esnafın e, çektiği esnaf kredisi var. Bu esnaf kredilerinin, esnaf kefalet tarafından verilen kredilerin geçmişe yönelik, geçmişte çeken e, esnaf kardeşlerimizin kredilerine de yansıtıldı. Biz yeni kredi çekenler için herhangi bir sözümüz e, ya da bununla ilgili bir serzenişimiz yok. Ama geçmişe bu kanun çıktıktan önce çekilmiş olan krediler, insanlar kendilerini ona göre ayarlamış. Esnafın ödemelerini ona göre ayarlamış. Dolayısıyla bu çekilen krediler e, faiz oranları değiştirildiği için ödemelerde çok sıkıntı yaşamaya başladı. Ve bu gerçekten ciddi bir boyutlarda yüksek bir faize getirildi. Banka faizlerinden düşük ama normal çektiği kredi faiz oranının çok çok üstüne bir ilave getirildi. Ve biz bunu duyurmaya çalışıyoruz. Lütfen Sayın e, Ticaret Bakanı, e, Maliye Bakanı ve esnaf kefaletin başındaki insanlar, lütfen bu sıkıntımızı dile getirin. Esnafım bu konuda mağdur ve bu mağduriyeti e, en kısa zamanda giderelim. Geçmişte çeken, bu kanunu çıkartmadan önce çekilen kredileri lütfen faiz uygulamasına dahil etmeyelim. Bu en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi Ahmet Bey. Bunun haricinde daha nice sıkıntılarımız var bu ekonomik krizle beraber başlayan ve bu krizden doğan sıkıntılarımızı ilk başta da söylediğim gibi dile getiren, bizi anlatan, bizim dertlerimizle e, dertlenen kimse yok. Devletin bütün kademelerindeki kıymetli büyüklerime de sesleniyorum. Diyorum ki ya böyle bir şey yapılırken, kanunlar çıkartılırken önce niye esnaftan başlıyorsunuz?
Birçok şeyi çıkan kanunlarda hep esnafla alakalı çıkıyor. Bu da esnafımı malumunuz geçenlerde yine bir e, Maliye Bakanımızın açıklaması oldu. Esnafımızın yedi bin lira ve üstündeki e, ödemeleri banka ya da e, kredi kartı haricinde ödeme alamıyor. E, düşünün hafta sonu adamın elinde nakiti var. Bankaya yatıramıyor. Kredi kartı yok. Yani e, ben şu andaki ufacık bir kalem malzeme vermeye kalksam minimum on bin lira. E bu adam nakit getirdi. Ne yapacağım? Bankalar kapalı. Kredi kartı da çalışmıyor adamın. Yok. Yani yoktaki kastım belki üzerinde var ama yani banka bloke koymuş. Malum bu kriz sadece e, belli bir zümreye değil, Türkiye'de yaşayan bütün insanlar için geçerli. E, kamuda çalışanlar için de geçerli. Dolayısıyla bu sıkıntıdan mütevellit e, elindeki kredi kartı bloke olmuş olan insanlarımız çoğunlukla artmaya başladı. E böyle olduğu zaman düşünün, bir hafta sonu oldu. Alışverişte durduralım o zaman. Ya da e, bakanlık bir karar alsın. Cumartesi pazarı da tatil edelim biz. Komple kapatalım. Yani işi şu döngüde kolaylaştıracağımız, ticaretin dönmesini, çarkının daha hızlı işlemesi için neler yapabiliriz diye düşünmek gerekirken bu ticari çarkın kilitlenmesi için neler yapabiliriz diye sanki böyle bir kanunlar çıkıyor. En basit örneklerinden bir tanesi daha var. iki bin on iki yılında çıkmış olan bir kanun bulunuyor. Bu kanunda belli bir süreden sonra vergisini ödemeyen e, ticaret erbaplarına ya da işte vergi borcu olanlara icra, haciz, bununla ilgili bilgi ve belgeler geliyor. Bu bilgi ve belgelerin, bu bilgi ve belgelerde, e, bu bilgi ve belgeleri iki bin on iki yılında çıkan kanunla eğer takibindeki süre içerisinde ekonominin çok güzel olduğu dönemleri yaşadığımız şu vatanımızda o dönemlerde bunu yürürlüğe niye sokmadınız? Söylenilen kelime şu, biz yasal olan şeyi yapıyoruz. Ben yasa dışı yaptıklarını söylemiyorum zaten. Sadece kanunun çıktığı yıldan beri bu e, icraydı, takipti, e, işte hesaplarına e, bloke konulmasıydı. Bütün bunların e, yasal haktır devletin. Bu yasal hak iki bin on ikide çıktı. iki bin on iki yılından beri eğer bunu yapmış olsalardı, bir de şu, bu taraftan düşünelim.
Esnafımız diyecekti ki iki bin on iki yılından beri evet ben bir yıl geciktirdiğim cezamı kesinlikle devlet takip ediyor ve alıyor diyecekti. Ve düzenli ödemeye alışacaktı. iki bin on iki yılından beri çıkan kanunu sen işletme, iki bin yirmi dört yılında ekonomik krizde ilk işlettiğin kanun maddesi bu olsun. Şu anda esnaflarımın çoğunun hesabında bloka var ve çoğuna da e, nasıl söyleyeyim size, yani e, yüz metre boyunda vergi dairesinden ihtar kağıtları geliyor. Ben bunları esnafımın ödemesi, ödememesi anlamında konuşmuyorum. Sadece bu kanunu zamanında işletmiş olsaydı vergi daireleri esnafın düzenli ödemeye alışık hale gelecekti. Ve gerçekleri de konuşmak gerekirse bütün vatandaş, sadece esnaf değil, kamudaki de, e, ticaret erbabı da e, devletin her üç yılda bir affına maruz kaldığını düşünerek bekletiyor. Ama şu an tam ekonominin çarkının döndürülmesi gerektiği dönem içerisinde böyle sık boğaz edildiği her konuda inanın kapatanların sayısı her geçen gün artıyor maalesef. Oda başkanı olarak elime gelen iş yeri açma talebi yüzde seksen düşmüşken iş yeri kapatma oranı da yüzde seksen oranında arttı. Yarın bir gün vergi alınacak esnaf kalmayacak. Bunun haricinde yani bir dokunun bir nah işitin deriz ya. Bunun haricinde de tekrar şunu söyleyeyim. Esnafı e, düşündüğünü söyleyen çok ama düşünen hiç yok. Bunlar yerel yöneticiler de dahil olmak üzere. Geldiğim günden beri bas bas bağırıyorum, diyorum ki esnafıma yeni bir küçük sanayiye ihtiyaç var. Ve bununla ilgili söylediğim her sözde esnafımı ticaret erbabıyla karıştırarak çok varlıklı sanıyorlar herhalde. Yer satın alın diyor. Ben de diyorum ki kuracağımız kooperatifte birinci madde usta ve e, kalfa belgesi olan kişilere satılacak bu dükkan. Dolayısıyla kamu yararına bir şey. Burada devlete vergi olarak geri dönecek olan bir çalışma olacak. Ve bu küçük sanayiye gerçekten çok ciddi anlamda ihtiyacımız var. Ne büyükşehir, ne valilik, ne milletvekilleri, hiç kimse bu konuda duyarlı davranmıyor.
Bu konuda Ticaret Odası Başkanımızı tebrik ediyorum. Ee, bir malumunuz ticaret, e, organize sanayi, yeni bir organize sanayi ile ilgili çalışmasında gösterdikleri e, Ticaret Odası Başkanımıza göstermiş oldukları hassasiyetin onda birini istiyoruz ya.
Ulu, Ulu, Ulu Bey.
Şu anda bir dükkanın içerisinde dört tane vergi levhası var. Sanayi esnafının şöyle bir e, handikapı var. E, iş yeri açma ruhsatı belediyeler tarafından sanayi dışına ruhsat verilmiyor. Bu hem doğru bir şey ama doğru olduğu kadar da dar alanda esnafımın kendi olmadığı, kendisinin olmadığı dükkanlara verdiği kira bedeli çok yükseliyor. Bunlar fiyatlara yansıyor. O nedenle tekrar buradan sizin vasıtanızla tekrar rica ediyorum. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanımıza. Kamudan arazi istiyoruz. Kamu arazisini e, küçük sanayi için kafa kafaya verip ilin büyükleriyle beraber, kıymetli büyükleriyle beraber e, bu Altınordu Belediyesi e, de dahil olmak üzere böyle bir yardıma ihtiyacımız var. Böyle bir sanayiye ordunun ihtiyacı var. Lütfen buna duyarsız kalmayın.
Sanayilerim, sanayide yeni çırak yetiştirme konusunda sıkıntılar yaşıyor mu ustalarımız?
Sanayide değil sadece, tüm sanatkarların yeniden çırak yetiştirmesi, yani ara eleman dediğimiz e, genç kardeşlerimizi şu anda iş yerinde çalıştırabilmek daha da zorlaştı. Bizler e, tamamen yeni nesil de bu işlere devam edebilir e, etmesi için elimizden geleni yapıyor ustalarımız. Ama devletin e, geçmişte çıkartmış olduğu e, bir kanun şimdi aktive edildi. Bu da e, iş yeri, iş güvenliği. İş güvenliği e, uzmanlığıyla, iş yeriyle alakalı iş güvenliği çıkartıldı. Bu iş güvenlik belgesi almayan kişi e, kesinlikle çırak yetiştiremeyecek. Yani usta öğreticilik belgesi yetmiyor artık. Dolayısıyla e, ustalarımız, sanatkarlarımız çok sıkıntıda olduğu halde e, yine de ısrarla çırak yetiştirip gelecek nesle bayrağını teslim etmek için elinden geleni yapıyor. Ama devletin çıkartmış olduğu kanunlarla işi daha da zorlaşıyor. Şu anda iş güvenliği e, senelik bildiğim kadarıyla altı ile on bin lira arasında değişiyordu. Ee, biz bir firmayla e, sağ olsunlar güzel bir anlaşma yaptık odamız olaraktan. Çok e, cüzi bir miktara indirdik. E, ama ve lakin bu bile bir külfiyet. Bunu da duyurmak isterim. Bu konu hakkında da sorduğunuz için de teşekkür ediyorum.